Yağmur
Bak beni delirtmeyin.
Amına koyayım bak bize.
Yağmur yağıyor abi hadi.
Yok yağmıyor. Al hava.
Biz niye ıslanıyoruz o zaman?
Ya hemşerim sen de mi FETÖ'cüsün?
Ateist olduğun için. Yeni sivilcemin adını biliyor musunuz?
Ne adı?
Troll Osman.
<laughs>
Troll Osman, troll. Anlıyorum Troll Osman. Artık gider misin?
Troll Osman Troll Osman
Utanıyorum, utanıyorum. iki bin on altıdan beri yapmıyordum.
Oha. Oğlum adam ciddi ciddi düştü elimizden.
Kolum.
Batshuayi geldi.
Çok fazla eleştiri alıyorum. Videolar kısa oluyor diye. Ben oturacağım, çek beni kardeşim. Hiçbir şey kesmiyor. Çek beni böyle, hiç konuşmayacağım, koyacağım. elli dakika video.
elli beş olsun hocam.
Bak o zaman da böyle diyecekler. Çok güzel bir tespit yap. <laughs> Kimse sormuyor psikolojimiz ne durumda. Adama bak, adama. Çıkar kanka şu maskeyi, kurban olayım. Mysterio maske.
Anca beş kişi gelirsiniz zaten.
Futbolcu, dövüşçü değil ki, niye teke tek?
Güvenlik dururken niye futbolcu dövüyor?
Ya Trabzonlu sen konuş.
Konuşma amına koyayım ya, bir sus.
Doktor bıyık.
Bıyıkların nerede?
Atam neredesin?
Size ihtiyacımız var. Bu kim amınıyım kardeş? Ye bakayım başını. Oo, başını yiyen ilk Türk Müslüman. Zaten Osman Aga gibi uyandım. Her sene aynı dalga arkadaşlar. Çok susadım. Dün akşam bir sahura gittik. Oruç dediğin garibanın halinde anlamaz. Bizi bir yere götürdü. Baklava yedik gecenin dördünde. İçim yanıyor.
Sabahın beş buçuğu. Kendimi mesafe.
Kapayın o Fenerbahçe Tamam gitsin hadi, oralara gitsin.
Konu başka yerlere gidecek de o.
Biz oturuyoruz.
Hadi.
Hadi.
En son Mert Hakan Yandaş koşa koşa Euroleague maçına kadar gitmiş işte, oradan pay biçsen.
Adam savunuyor taraftan sahaya girip
Hayır ben onu savunmuyorum kardeşim.
Güvenlik olmasa döver dövemezdi.
Onunla ne alakası var?
Taraftar şey demiş. Teke tek atlaymışsın. Herkese merhaba, ben Mesut abi. Bugün çöp karıştırıyoruz lan.
Çiko.
Çiko kim dayı, bu kim ya?
Bunu başımıza bela ettiler ama.
Biliyorsunuz ki benim geçmişim bir çöplük ve çöplüğü sadece köpekler karıştırır, dayımın oğulları. Bu yüzden ekibi buraya davet ediyorum.
No.
Taciz ediyorsunuz, dövün beni. Her yerimi ellediniz ya, dövün daha iyi. Sen niye saldırmadın? Sen niye saldırmadın? Bak hepsi köpek dedim diye alındı.
Bana komaz birader.
Oo Ceyhun alkış. Bu adamın Maslak Otosanayi'de dükkanı var. Hepinizi veririm Ceyhun abinizin yanına sanayi. Amına. Oğlum Messi programı. Yapmayın beyler. Yapma. Bugün ekibiyle beraber bambaşka bir içerik yapacağız. İki tane. Bunu nasıl anlatacağım bilmiyorum. Çok kısa özet geçiyorum. Siz anladınız.
Nasıl siz ne demek istedim?